Giza piramitleri, insanlık tarihinin en etkileyici ve gizemli yapıları arasında yer alıyor. M Ö iki bin beş yüz elli yılında Büyük Giza Piramidi tamamlandığında bu yapı yalnızca bir mezar değildi, aynı zamanda antik dünyanın mühendislik harikalarından biriydi. Peki ama zamanla bu piramidin sırları nasıl gün yüzüne çıkıyor? Gelin birlikte keşfedelim. Gözlemler yıllardır şunu söylüyordu: iki nokta üç milyon taş blok, her biri birkaç ton ağırlığında. Neydi bu kadar büyük yapıyı ayakta tutan? Antik Mısırlıların rampalarla inşa ettiği, işçi gücüne dayalı devasa örgütlenme. Ancak bu açıklama yeterli gelmedi. Son yıllardaki teknolojik gelişmeler, piramitlerin sırlarını yeniden gündeme taşıdı. İlk olarak, muon radyografisiyle tespit edilen büyük boşluk, Big Void, piramidin Grand Gallery üstünde yaklaşık otuz metre uzunluğunda yapının içinde gizli bir alan olduğunu gösteriyor. Bu kadar büyük bir boşluğun varlığı, piramidin iç yapısı hakkındaki düşünceleri değiştirdi. Ek olarak, Mısır yetkilileri ve araştırmacılar Scan Pyramids ekibiyle birlikte piramidin giriş kısmında otuz feet uzunluğunda bir gizli koridor keşfetti. Bu yapı belki yükü dağıtmak ya da başka bir odaya geçiş sağlamak için yapılmış olabilir ve dahası var. İtalya ve İskoçya ekipleri Giza piramitlerinin altında radar taramalarıyla iki kilometre derinlikte gizli bir yeraltı şehri tespit ettiğini iddia etti. Bu yapılar, spiral merdivenler, dikey sütunlar ve tünellerle birbirine bağlanan devasa bir sistem olabilir. Hatta bazıları piramitlerin otuz sekiz nokta sıfır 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 yıl önce inşa edildiğini öne sürdü. Ancak bu iddialar hala bilim dünyasında tartışmalı ve eleştirilmekte. Ayrıca astronomik hizalanma teorileri de dikkat çekiyor. Orion kemer teorisi, üç piramidin Orion'un kuşağındaki üç yıldıza göre yerleştirildiğini iddia ediyor. Bu teori Robert Bauval tarafından ortaya atıldı ve Graham Hancock gibi isimler tarafından ilerletildi. Ancak çoğu akademisyen bu yaklaşımı örnekler seçilerek desteklenen bir öne sürüldüğüne dikkat çekerek eleştiriyor. Buna ek olarak, piramit taşlarının aslında oyuk taş bloklar yerine erken beton formülüyle dökülmüş olabileceği teorisi de var. Joseph Davidovits bu yaklaşımı geopolimer teorisiyle savunuyor. Son olarak, su teknolojisiyle inşa edilmiş olabilir teorileri de sömürgecilik anlayışını zorluyor. Bazı araştırmacılar, Nil üzerinden taş blokların su kanalları aracılığıyla taşındığını ve belki su yardımıyla kaldırıldığını savunuyor. Tüm bu keşifler, piramitlerin sadece taştan yapılmış mezarlıklar değil, antik mühendisliğin eseri olabileceğini gösteriyor.
Modern bilimin ışığında bu yapılar hakkında hala öğrenilecek çok şey var. Peki siz bu teorilerden hangisine inanıyorsunuz? Büyük boşluk, suyla inşa teorisi, kayıp yeraltı şehri veya Orion hizalanması, hangisi sizce gerçek olabilir? Yorumlarda belirtin ve yenilikçi tarih videoları kaçırmamak için abone olmayı sakın unutmayın.